Göktürkçe Türk dövmeli uzun saçlı Necati Arabacı, Avrupa'da Hells Angels motor çetesi savaşlarından Türkiye'ye. Tutuklanan Ayhan Bora Kaplan'ın oğlunun 2023'teki sünnet düğünü Ankara yeraltı dünyasını bir araya getirmişti. Düğünün görüntülerinde en çok dikkat çekense sünnet çocuğuna tam altınlardan oluşan kordon takan uzun saçlı, dövmeli Necati Arabacı oldu. Almanya doğumlu Arabacı'nın imajı Amerika merkezli Hells Angels adlı motosiklet çetesinin mensup olmasından geliyor. Almanya'da Kapıcılar adlı Türkiye göçmenlerinden oluşan kendi motor çetesini kuran Arabacı 2002'de Almanya'da tutuklandı. 5 yıl hapis yattı. Almanya'dan sınır dışı edilince 2007'de Çeşme'ye yerleşen Arabacı Türkiye'de de kısa süreli 3 tutukluluk geçirdi. Almanya'ya kaçmak üzereyken Esenboğa Havalimanı'nın girişinde yapılan operasyonla gözaltına alınan ve tutuklanan Ayhan Bora Kaplan'ın oğlunun sünneti için geçtiğimiz günlerde yaptığı düğünün görüntüleri gündeme gelmişti. Yeraltı dünyasının birçok isminin bir araya gelmesiyle dikkat çeken düğünde Sibel Can sahne almıştı. Görüntülerde düğüne adı birçok yasa dışı olayla anılan Hells Angels yani Cehennem Melekleri adlı uluslararası motosikletliler topluluğunun lideri olarak bilinen Necati Arabacı, Alaaddin Çakıcı'nın yeğeni Barış Çakıcı, KOM'un organize suç örgütü liderleri listesinde bulunan Selahattin Yılmaz ve geçmişte cinayet soruşturmalarıyla gündeme gelen Menderes Kutlu gibi yeraltı dünyasından birçok ismin katıldığı görülüyor. Kuruluşu Amerika Birleşik Devletleri'nde 2. Dünya Savaşı'nın sonrasına kadar giden Hells Angels'ın lideri olarak bilinen Necati Arabacı, Türkiye'deki alışagelmiş yeraltı dünyası imajının dışında bir isim. Almanya Köln'de doğup büyüyen Arabacı, uzun saçları, spor giyimi ve dövmeleriyle geleneksel kabadayı görünümünden çok farklı. 2007'den beri yaşadığı yer olan Çeşme'nin yanı sıra Bodrum, Kuşadası ve Marmaris'te bazı eğlence mekanlarını haraca bağladığı iddia edilen Arabacı'nın esas etkinliğinin ise gayrimeşru dünyayla esas karşılaştığı yer olan Almanya'da olduğu tahmin ediliyor. Arabacı 1990 yılında katıldığı Türkçe adı Cehennem Melekleri olan Hells Angels motosikletliler topluluğu nedeniyle Cehennem Necati lakabıyla da biliniyor. Ferrari'm ile İzmir'de dolaşmak değil, Avrupa'da güç sahibi olmak istiyorum dediği iddia edilen Arabacı'nın hayat hikayesinden bilinenleri derledik. Almanya yılları. 14 Şubat 1972'de Almanya'nın Köln şehrinde doğan Arabacı, 1990 yılında adı birçok yasa dışı işle alınan Hells Angels yani Cehennem Melekleri isimli uluslararası motosikletliler topluluğuna katıldı. Kendisine bağlı Kapıcılar Grubu diye alınan Türkiye göçmeni motorcular sayesinde Hells Angels'taki gücünü arttırdı. 1999'da yılların sonlarında Köln ve Leverkusen'deki bazı gece kulüplerinden Almanyalı bir mafya grubu adına haraç toplamaya başladı.
2002 yılında Köln Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında özel tim polisleri tarafından yapılan operasyon sonucu yakalandı. İnsan kaçakçılığı, saldırı, gasp, haraç kesme, fuhuşa zorlama suçlamaları yöneltilen Arabacı 9 yıl hapis cezası aldı ve Bochum cezaevine gönderildi. Arabacı'nın kendisine karşı operasyonu bizzat yöneten savcı Jürgen Bossem'i öldürmek için tetikçi görevlendirdiği iddia edilmişti. Arabacı hakkında ek soruşturma konusu olan olayla ilgili yeni bir mahkumiyet kararı çıkmadı. Almanya devleti tarafından özel koruma statüsüne alınan Bossem bir süre güvenlik için Almanya dışında yaşadı. 2007'de cezaevinden tahliye olan Arabacı Almanya'dan sınır dışı edildi ve İzmir Çeşme'ye yerleşti. Hells Angels Avrupa liderliği için mücadele. Amerika Birleşik Devletleri orijinli Hells Angels'ın Avrupa ayağının lideri olan Almanyalı Frank Hanebuth'un 2013'te İspanya'da tutuklanmasının ardından Arabacı Avrupa ayağının liderliği için öne çıkan isimlerden oldu. Arabacı'nın 2013 yılı ve sonrasında sahte Bulgaristan pasaportuyla birçok defa giriş yasağı olan Almanya'ya gidip geldiği tespit edildi. 2014'te Hells Angels içinde sadece tamamen Türkiye göçmenlerinden oluşan Köln merkezli Hells Angels Bodrum MG diye alınan bir grup kurdu. 2014'te Hells Angels'ın Avrupa ayağının liderliği için mücadeleye girişti. Walter B'nin Frankfurt'taki işletmesine Hells Angels Bodrum MG mensupları tarafından silahlı saldırı yapıldı. İki grup arasında çıkan çatışmada yaralananlar oldu. Bu süreçte Amerika Birleşik Devletleri ve Danimarka'daki Hells Angels üyeleri de Walter B'ye karşı Arabacı'yı destekledi. Arabacı'nın Danimarka'daki Hells Angels mensuplarıyla beraber uyuşturucu kaçakçılığı yaptığı iddia edildi. 2015 yılında İspanya makamlarınca Arabacı için Avrupa Birliği genelinde geçerli bir tutuklama emri çıkartıldığı gündeme geldi. Türkiye'de kısa süreli 3 tutukluluk süreci. 2018 Haziran ayında Çeşme'de kendi grubu ve ayrıca Sarallar ile Beşok grubu olmak üzere 3 farklı organize suç örgütüne karşı yapılan operasyonda gözaltına alındı ve tutuklandı. 3 ay sonra Eylül 2018'de serbest bırakıldı. 2020'nin Temmuz ayında 14 Ağustos 2019 tarihinde Bodrum'da evinin kapısında kurşun yağmuruna tutularak öldürülen bar işletmecisi Ahmet Atik cinayetinin azmettiricisi olduğu suçlamasıyla Çeşme'de iki adamıyla birlikte gözaltına alındı. Sevk edildiği Bodrum Adliyesi'nde tutuklanan Arabacı 10 gün sonra tahliye edildi.
Hakkında İzmir Ağır Ceza Mahkemesi tarafından resmi belgede sahtecilik suçundan 2 yıl 7 ay hapis cezası da verilmiş olan Arabacı'nın bir ay sonra Ağustos 2020'de Çeşme'de GBT denetimi sırasında aracı durduruldu. Bir kez daha tutuklanan Arabacı Buca cezaevine gönderildi. Arabacı bir süre sonra yeniden tahliye edildi. 27 Haziran tarihinde organize suç örgütleri Sarallar ve Beşok grubu ile Uluslararası Motosiklet Grubu Hells Angels'a yönelik operasyon başlığıyla medyaya yansıyan haberlerde söz konusu kulübünün suç işlemek amacıyla örgüt kurduğu ifade edildi. Medyaya yansıyan haberlerde İzmir Emniyeti Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından düzenlenen operasyonlarda Hells Angels Türkiye Motosiklet Kulübü'nün de aralarında bulunduğu suç örgütleri olarak ifade edilen Sarallar ve Beşoklar'a ait olduğu söylenen birçok silah ele geçirilmişti. İzmir başta olmak üzere İstanbul, Ankara, Bursa, Muğla, Artvin ve Trabzon'da yapılan operasyonlarda Hells Angels Motosiklet Kulübü Başkanı olduğu söylenen Necati Arabacı'nın da aralarında bulunduğu 35 kişi gözaltına alındı. Yapılan suçlamalar ve medyada yer alan haberler sonucunda Hells Angels Türkiye Motosiklet Kulübü tüm üyeleri adına konuyla alakalı olarak basın açıklamasında bulundu. Yapılan açıklamada Hells Angels Türkiye Motosiklet Kulübü'nün 27 Haziran'da yapılan operasyonlarda hiçbir üyesinin gözaltına alınmadığı belirtildi. Operasyonlarda gözaltına alınan ve Hells Angels Türkiye Motosiklet Kulübü Başkanı olduğu söylenen Necati Arabacı'nın kulüple ilişkisini 2013 yılında kestiği ifade edildi. Arabacı'nın kulübe 4 yıllık üyeliği sürecinde ülke başkanı gibi bir konuma sahip olmadığı belirtildi. Kulüp, Necati Arabacı'nın suçsuz olduğuna inandıklarını da aktarırken Hells Angels Türkiye Motosiklet Kulübü'nün suç örgütü tanımından uzak olup çeşitli sosyal sorumluluk projelerinde yer alan ve düzenledikleri etkinliklerle ülkeye ve insanlara fayda sağlayan bir topluluk oldukları belirtildi.